Bitcoin'de devasa bir çöküş görüyoruz. Şu an sizlerle bu videoda bunun hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bence hazırlanmamız gereken belirli fiyat seviyeleri var. Her neyse, isterseniz şimdi hızlıca videoya geçelim. Bu arada benim adım Berke, Davincij15 Türkçe kanalında sizlerle DaVinci'nin videolarını Türkçe olarak paylaşıyorum. O yüzden kanala abone olup videoya like atmadıysanız şimdiden abone olup videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımız yeni, hepinizin desteklerine ihtiyacım var ve önümüzdeki haftalarda güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Şu kanalın birazcık daha büyüyebilmesi için. O yüzden ondan da haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız bunda da başarılı olabilirsiniz. Her neyse, isterseniz direkt konuşmaya başlayalım. Bugünkü videoda sizlerle tabii ki Bitcoin'de gördüğümüz büyük düşüş hakkında konuşmak istiyorum. Bu düşüş aslında birazcık belliydi. Geliyorum diyordu. Bunu Davinci kendi orijinal videolarında da söyledi ama ben burada olmadığım için sizlerle paylaşamadım bu videoları. Ama eğer bunun için üzüldüyseniz, yani elinizde Bitcoin vardıysa çok fazla üzülmenize gerek yok. Çünkü hala güzel bir fırsat oldu bizim için. Hala aşağı doğru gitmemiz Bitcoin'de bir alım fırsatı yakalayacağımız anlamına geliyor. Çünkü ne kadar fiyat aşağı doğru giderse biz de o kadar ucuz miktardan Bitcoin toplayabileceğiz. Bu arada önümüzdeki hafta galiba şey var. İstanbul'da bir tane kripto fuarı var. Davinci de geliyor. Eğer onunla tanışmak istiyorsanız ve genel olarak kripto ile ilgilenen insanlarla görmek istiyorsanız ve İstanbul'da yaşıyorsanız bence kesinlikle deneyebileceğiniz güzel bir fuar. Onun haricinde Medieval Empires'ı evet hala <laughs> oynuyorum. Medieval Empires'ta şu an ligde 6.yım. Son bir haftada çok fazla oynayamadım. O yüzden 6. oldum. Gördüğünüz gibi bu oyun aslında bayağı zevkli bir oyun. Birazcık Age of Empires'a benziyor. Ama bu oyunu oynayarak aynı zamanda para kazanabiliyorsunuz. Bu Play to Earn Games dediğimiz bir şey. Videonun devamında zaten bunun hakkında da konuşacağım. Bu oyunların aslında neden mantıklı olduğu konusunda. Benimle oynamak istiyorsanız bu oyunu da bir Davitar NFT'sine sahip olmanız gerekiyor. Davitar NFT'sini de Davitar.com üzerinden satın alabiliyorsunuz. Reward kısmından da benimle oynamaya hak kazanabiliyorsunuz Medieval Empires'ı. Sadece tabii ki bu ödül değil, pek çok ödül var. Bu sadece o ödüllerden birisi. Her neyse, isterseniz ilk başta haberlere bakalım, sonra Bitcoin ve Ethereum grafiğine bakalım. İlk haberimiz burada İngiltere'nin kripto konusunda birazcık daha regülasyon getireceği yönünde bir haber çıktı. Bu haber aslında yani her zaman gördüğümüz, her videoda neredeyse anlattığım klasik hükümet manipülasyonlarından bir tanesi. Hükümetler kriptoyu vergi alamadıkları için sevmiyor. Dolayısıyla da böyle yani kötü haberler çıkartarak insanları kriptodan soğutmaya çalışıyor. Kriptoyu sadece suçlular kullanıyor. Kriptoyu işte şeyler kullanıyor. Kötü insanlar, teröristler, cart curt diyerek insanların kriptoyu kullanmamasını sağlamaya çalışıyor. Ama tabii ki bunun ne olduğunu biliyorsanız okuması biraz zevkli. Burada dediklerine göre İngiltere'deki artık borsa exchange'leri sizin yaptığınız bütün işlemlerin loglarını tutmak zorunda. Yani siz mesela hangi cüzdana para gönderirseniz ve ne kadar gönderirseniz, ne zaman gönderirseniz bunların hepsini kayıtlı tutarak Bu para aklamanın ve teröristlere para göndermenin önüne geçmeyi hedefliyorlar. Bu tabii ki yapılabilecek bir şey değil. Çünkü kripto kullanarak yani kimin nereye gönderdiğini bilemezsiniz ve eğer 200 tane transaction aynı anda yaparsa bir yapay zeka, sizin bunu tespit etmeniz ve paranın en son nereye gittiğini bilmeniz gerçekten ve gerçekten çok zor. O yüzden bunun çok fazla mantıklı olabileceğini düşünmüyorum. Sadece İngiltere her zamanki gibi böyle birazcık şeyler nasıl diyeyim, zorluk çıkartıyor. İngiltere genelde teknolojilerin önüne zorluk çıkartan en büyük ülkelerden birisi. Arabalar ilk çıktığı zaman, yani bu 1800'lerde 1900'lerde galiba ilk arabalar çıktığı zaman İngiltere'de şöyle bir kural vardı. Flagman dediğimiz bir elinde bayrak tutan adam sizin arabanızın önünde yürümek zorundaydı ve sizin geldiğinizi öndeki insanlara önceden haber vermek zorundaydı. Bu tabii ki arabanın full potansiyelini kullanmasına bayağı zorlaştırıyor. Çünkü araba, ya bir insan araba kadar hızlı şekilde ilerleyemiyor. Onun haricinde araba endüstrisinin gelişmesine de 10 yıllar boyunca bayağı darbe vurmuş. Yani kilit vurmuştu. Nihayet kaldırmışlardı ve İngiltere zaten en iyi araba firmalarını yapan ülkelerden bir tanesi olmuştu. Bildiğiniz üzere. Yani ben bunu bir kitapta <laughs> okumuştum bu arada. Ama yani anlayacağınız şey İngiltere'nin yeni teknolojiler konusunda çok iyi bir ülke olmadığı. Yani bu da beni şaşırtmadı. İkinci haberimiz Filipin polisinin dün açıkladığı rapora göre Filipinlerin Play to Earn Games dediğimiz, yani bu az önce size anlattığım Medieval Empire gibi oyunları oynamalarını tavsiye etmediği konusunda bir rapor yayınladılar. Bu raporun mantığı da şu: kendileri bu oyunların para aklamak üzerine kurulduğunu ve bayağı tehlikeli insanlar tarafından oynandığını vesaireden bahsediyor raporda. Bu tabii ki başka bir hükümet propagandası diyebilirim. Çünkü bu oyunlar ya da kripto genel olarak vergilendirilemiyor. Burada gördüğünüz gibi such as anti-money laundering which can increase the risk of fraud. Yani diyorlar ki bu anti-money laundering olaylarının olduğu yerlerde dolandırıcılık riski artabilir. Bu dolandırıcılık, suçlu, terörist gibi böyle anahtar kelimeleri duyduğunuz zaman bilin ki bu hükümet propagandası, çünkü bunu her yerde yapabilirsiniz. Sadece kripto değil, pek çok şeyde bu olaylar, yani bu dediğimiz kötü insanların kullanımına açık ve sadece kripto ile nitelendirilmek bence kriptoyu sadece aşağı çekmeye çalışmaktan farksız. Her neyse, bu haberlerde söyleyeceklerim bu kadardı. İsterseniz şimdi grafikler hakkında konuşalım. Grafiklerde gördüğünüz gibi Bitcoin yukarı yönlü olan trendini aşağı doğru kırdı. Bu ne demek? Bayağı kötü bir şey. Çünkü burada bir M formasyonumuz var. M formasyonumuz da hedefini gerçekleştirmek üzere. Yani kırılımını gerçekleştirmek üzere. Eğer bu kırılım gerçekleşirse de 20.000 dolara kadar da Bitcoin'de bu düşüş devam edecektir diye düşünüyorum. Bana kalırsa yani şu an Cuma günü zaten hafta sonu biraz sessiz geçer yanal hareketlerle. Hafta başının açılmasıyla beraber de Bitcoin yani aşağı doğru hareketine devam edecek gibi duruyor en azından şu anlık konuşmam gerekirse ve buradan da 21.000 dolar, 20.000 dolar civarına kadar da bir sonraki desteğe kadar düşüş yaşayabiliriz. Çünkü şu an bir destek yok grafikte. O yüzden çok fazla bir umudum da yok açıkçası. Bitcoin'de ama yani sonuçta aşağı doğru düşmek de bizim için bir fırsat. Çünkü güzel short pozisyonlar açılabilir şu an. Ben de bir short pozisyon açtım zaten. Bunu da Telegram kanalımızda paylaştım. O yüzden onu da takip edebilirsiniz açıklamalardan. Onun haricinde Ethereum'a bakarsak Ethereum'da durum da aynı zaten, gördüğünüz gibi burada da bir M formasyonu var ve bu M formasyonu birazcık daha aşağı doğru götürüyor. Bitcoin'den de kötü diyebilirim. Neredeyse 1000 dolara kadar bir hedefi var bu M formasyonunun. Bu yani sol taraftaki M'nin büyük tarafından çizersek. Bu da genelde yani bu formasyonlarda büyük tarafı çizmek daha mantıklı oluyor. Burada aslında çok fazla bir destek de yok. Çünkü Bitcoin'de olduğu gibi çok fazla seviye oluşturamadık Ethereum'da. Yani aslında Ethereum tamamen Bitcoin'e bağlı olacaktır diye düşünüyorum. Bitcoin düşmeye devam ederse Ethereum'da çok daha büyük düşüş göreceğiz. Bu düşüşlerde Fibonacci seviyelerine bakarak bir fikir elde edebiliriz. Çünkü çok fazla bir destek yok. Belki Fibonacci seviyelerinde bir destek görürüz. Anca o yani. O da 0.618 turuncu çizgi belki bizim için bir destek olacaktır. Ama muhtemelen 0.786 yani kırmızı çizgiye kadar da bir düşüş göreceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü hedefimizi yani o yeşil çizgiyle 786 ne kadar uyumlu olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu yani teknik analizin zaten bu çarmı diyebilirim. Yani her şey birbiriyle uyumlu ilerliyor. Bu kadar fazla uyum bir yerde olduğu zaman da genelde hedef tutturuluyor. O yüzden ben muhtemelen Ethereum'da 1000 dolar civarında, 1100 dolar civarına kadar bir düşüş görebileceğimizi düşünüyorum. Ethereum'daki düşüş zaten baya baya bir oldu. Yani 1400'e kadar geriledik. Şu an birazcık yukarı toparladık ama muhtemelen bu düşüş devam edecektir gibi geliyor arkadaşlar. O yüzden Ethereum tutuyorsanız elinizde satmayı düşünebilirsiniz ya da eğer bir pozisyondaysanız birazcık daha ekleme yaparak stop loss'unuzu bence aşağı doğru düşürmeye çalışın. Çünkü yani birazcık sıkıntı olabilir. Altcoin'ler konusunda bakarsak da Bitcoin dominansı burada artık bir tepe noktası oluşturması <laughs> gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü şu an gerçekten kötü durumdayız. Bitcoin dominansı buralarda bir tepe noktası oluşturursa ve aşağı doğru düşmeye başlarsa da bu bizim için bayağı iyi olabilir. Çünkü Sonuçta yani Bitcoin dominansı bu kadar yüksekken altcoin'ler bayağı eziliyor. Ama Bitcoin dominansında bitti, en azından tepe noktası oluşturursak ve aşağı doğru düşmeye başlarsak altcoin'lerde güzel bir fırsat yakalayabiliriz. Çünkü yani her düşüşün bir yükselişi vardır arkadaşlar. Şu an düşüş yani şu an düşüş evresinde olabiliriz. Ama bu evrede güzel bir plan yapıp hafif aşağıdan toplamaya başlarsak önümüzdeki bir ay içerisinde, önümüzdeki 2 ay içerisinde çok güzel paralar kazanabiliriz. Bu zaten kriptonun ana şeylerinden birisi. Yani bugünü düşünmeyin. Birazcık daha yarını düşünün, bir hafta sonrasını düşünün, bir ay sonrasını düşünün, bir yıl sonrasını düşünün. Çünkü yani benim kriptoda insanlara önerdiğim en iyi şeylerden birisi böyle 5 dakikalık, 15 dakikalık zaman dilimlerine batıp diğer zaman dilimlerini gözden kaçırmayın. Bu piyasa birazcık daha uzun vadeli bir piyasa. Bu uzun vadeli piyasada da en güzel yapabileceğiniz şey aşağıdan toplamak. O yüzden bu düşüş konusunda çok fazla endişelenmemize gerek yok. Zaten bu yani geçtiğimiz bir ayda çok fazla yükseliş, geçtiğimiz 6 ayda hatta Bitcoin neredeyse 2 katına çıktı. O süre içerisinde çok güzel trade'ler yaptık, çok güzel para kazandık. Şimdi karlarımızı toplayıp aşağıya düşmeyi bekleme zamanı diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, videoyu biraz fazla uzattım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi kanala abone olup videoya like atarsanız da çok sevinirim. Biraz hastaydım bu arada, sesim kötüydü. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.